P A M seksen dört sıfır altı amfi modülü. O entegre kullanıldığı için bunun ismi bu. Girişine yüz dörtlük mercimek kondansatör eklerseniz sesi daha baslı alıyorsunuz. Bunu şu an deneyimledim. Biraz daha bas etkisi artıyor. Frekansların bazılarını kırptığı için bas sesleri aslında daha çok duymuş oluyoruz. yüz dört mercimekleri şu şekilde girmeniz gerekiyor. Ses girişinin olduğu kısma araya seri olarak giriyorsunuz. R ve L kanalına. Ortada şase zaten biliyorsunuz. Deneyimlerseniz siz de sesin biraz daha kaliteli çıktığını göreceksiniz.